Telefonumuz daha varmış, onu da alıyoruz müsaade ederseniz eğer. Günaydın.
Günaydın.
Buyurun efendim.
Emel Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
<laughs> Merhabalar.
Buyurun.
Öncelikle oradaki herkese selamlar. Hepinizi çok seviyorum, onu söyleyeyim.
Teşekkür ediyoruz. Hemen hikayenizi alalım.
Teşekkür ederim.
Ben eşimle şehirler arası otobüste tanıştım.
Çok güzel ya. Yan yana mı düştünüz?
Evet.
Cam kenarı koridor.
Hayır, yan yana düşmedik. Daha binmeden ben onu görmüştüm. Otogarda dolanırken gördüm.
Evet.
Sonra bir baktım, arkama bir döndüm ki bizim arabadaymış. Görünce beğendim mi? Beğendiğimi düşünmüştüm yani.
Evet.
<laughs> Sonra baktım ki bizim otobüste arkada, bayağı arkada oturuyordu. Beni önce görmedi tabii. Biraz gittikten sonra ben dönüp dönüp arkama bakmaya başladım. Yani bakmayayım diyordum ama bakıyordum. Bu 26 yıl önce oluyor bir de.
Hala geliyor muydu peşinizden?
<laughs> Tabii ki.
<laughs> Çok güzel. 26 yıl önce nereye yolculuk?
Afyon'dan Antalya'ya gidiyorduk.
Bayağı da uzun o zaman yani.
Peki baktınız baktınız baktınız. Niyetinizi az da olsa belli ettiniz.
Evet, sonunda o da beni gördü. O da bana bakmaya başladı.
Sonra
Yanımda da teyzem vardı ve teyzeme çaktırmamam gerekiyordu bu durumu. Sonra mola verdi araba. Molada indik. İndiğimde o da beni gördü. Aşağıdan yukarıdan birbirimize bakıştık. Sadece o kadar.
aşağıdan yukarıdan.
<laughs> Ben otobüste, o aşağıda.
Güzel.
Magazin şeyleri var. <laughs> Bak.
Şöyle bakmışlar bak, bak bana. Şöyle bakmışlar birbirlerine aşağıdan yukarıdan.
Sonra evet, Antalya'ya geldik.
Evet sonra
Otobüs mola verdi. Biz Alanya'ya devam edecektik. O da Korkuteli'ne geçecekmiş. Orada çalışıyormuş. Ben baktım indi. Bavulunu aldı gidiyor. Herhalde gidiyor, tamam dedim yani. Cep telefonu yok, numara yok. Nasıl ulaşacağım? Gitti dedim yani.
Kaçtı kısmet.
Sonra gittim. <laughs> Dergi alıyordum okumak için. Arkamdan birisi omzuma dokundu. Eline kağıt mendili, adını, telefonunu, adresini yazmış. Bunu arkadaşım Şükrü'ye ver dedi.
İddialı.
Elime tutuşturdu gitti.
sen aradın sonra.
Ben sonra aradım.
Arkadaşıma verdiniz.
Aramamak için uğraştım. O zamanlar önce kızlar aramazdı ya.
Nasıl adam arayacak seni?
Ayıp olurdu.
Senin numaran mı var?
Arasın.
Adam seni nasıl arasın?
O zamanlar öyleydi ama yani.
Kızlar aramaz diyor.
Önce kızlar aramazdı tabii. Çok ayıptı. Erkekler önce bir hamle yapardı.
Önce kızlar da bakmaz ona bakarsan yani.
Sen devamlı arkana dön arkana dön bak.
Yani eskiden öyleydi.
Adamı sen zorla kendine baktır. Sonra bir de kızlar önce aramaz.
Aşağıdan yukarıdan.
Baktım elimde olmadan çok yakışıklıydı, baktım.
Şaka bir yana sonra aradınız. Çok yakışa iyi.
İyi yaptınız vallahi.
Şimdi kaç yıldır evlisiniz?
İşte ben aradım. Aradıktan sonra hep telefonla konuşa konuşa anlaştık biz.
Herhalde 25 falan.
25 yıllık evliyiz.
Tabii.
25 yıllık.
Harika. 25 hemen bir yıl sonra evlenmişler. Cep telefonuyla konuşa konuşa anlaştık diyor.
Cep telefonu yoktu o zaman.
Aşkın nerede ne zaman geleceği belli olmuyor.
Ben jetonlu telefondan arıyordum onu.
Helal olsun ya.
İş yerini jetonlu telefonla arıyordum. Evden de arayamam, evdekiler duymaması lazım. Olmaz. Yani korkuyorduk o zamanlar. Böyle rahat değildik ya her şey.
Tabii, tabii. Tabii doğru.
Vallahi bu da ilginç bir hikaye. Helal olsun.
Çok güzel.
Allah mutluluğunuzu daim etsin inşallah.
Çok çok güzel ya. Süper hikaye. Peki hemen o zaman bu güzel aşk dolu cümlelerden sonra güzel bir şarkı dinleyelim
Evet, çok güzel. Hikayeniz.
Bir şarkı
sizden.
Tamam söyleyelim.
sonra. Sen söyle Eda.
Ben ayarlayayım Metin abi.
Tamam, yok yok.
Tamam. Ne gelecek?
Şimdi Eda'nın ilk albümü için planladığımız fakat Eda'ya yar olmayan bir şarkı gelecek.
Kime yar oldu acaba?
Kime yar oldu bakalım bakalım.
Dinleyince anlayacaksın.
Kim bilir kaç günüm kaldı seninle, acısı, sevinci ve her şeyiyle. Kim bilir nerede nasıl tükenecek, kim bilir. Yetmiyor bu sevgi bir tek an için. Son defa insafa gel benim için. Ne olur erteleme artık beni, ne olur. Bir anlık heves için, bir anlık heyecanla dokunma ve oynama gururumla. Oyalama beni, veda et artık, baştan çıkarma, veda et artık. İstersen hakim ol, tatmadım duyguların, dokunma artık bana. Oyalama beni, veda et artık, baştan çıkarma, veda et artık. İstersen hakim ol, tatmadım duyguların, dokunma artık bana.
Bir anlık heves için, bir anlık heyecanla dokunma ve oynama gururumla.
Oyalama beni, veda et artık. Baştan çıkarma, veda et artık. İstersen hakim ol, tatmadım duyguların. Dokunma artık bana. Oyalama beni, veda et artık. Baştan çıkarma, veda et artık. İstersen hakim ol, tatmadım duyguların. Dokunma artık bana. Dokunma artık bana. Dokunma artık bana.
Bir şey diyeceğim.
Harika.
Röportajımıza gireceğiz ama mesela dediniz ya Eda'ya yar olmayan, siz hiç bu yüzden kavga ettiniz mi mesela?
Ettik ettik.
Şarkılar
<laughs> Ettik
Çünkü
yüzünden çok kavga ettik.
şarkılar.
şarkıları yani Türkiye'nin en önemli isimleri okudu işte. Bu şarkı olsun.
Bunu Ajda Pekkan okumuştu.
Ettik ettik. Ya evet, bu şarkıya mesela çok üzülmüştüm ama tabii ki Ajda Pekkan söyledikten sonra çok inanılmaz bir gururla ve beğeniyle dinledim ve hayranlıkla dinledim.
Ajda Pekkan, Gülben Ergen.
Ama yani benim albümümün ilk şarkısı ve tek şarkısı, yani albüm yapılacak fikri var.
Ya Eda'ya teklifler geliyordu işte o zaman, demoları Eda söyledi. Ben beste veriyordum sanatçı arkadaşlarımıza. Yapımcılara da bir gitarla demo hazırlıyoruz. Evde de demoları Eda söylüyor. Yapımcılar da tabii Eda'nın sesini duyunca ya Metin işte bak 90'lar patlıyor Metin dediler <laughs> o zamanlar.
<laughs> Evet, geliyor geliyordu.
Bak muhakkak albüm yapmalı falan filan, çok baskı oldu. Eda da bir türlü istemiyordu. Çünkü klasik batı müziği, şan, opera falan üzerine zaten yüksek lisansını falan öyle yapmıştı, doktorasını.
Yüksek lisans.
Master'ını, evet. Ondan sonra dolayısıyla da bir türlü kıramıyorduk Eda'nın o şeyini. Ben de hani güzel şarkılarla tavlamaya çalışıyordum. Yeter ki albüm yapsın. Çünkü çok istiyordum ben de çünkü. Ve bu şarkı da hakikaten hoşuna gitmişti onun. Beraber yaptığımız bir şarkı bu da. Ama kısmet olmadı, başka bir şarkı var.
Ajda Pekkan.
Benim şimdi aklıma hemen bir şey geldi. Beraber yaptığınız en güzel bestelerden bir tanesini az sonra konuşacağız. Volkan ve Baran.
Evet.
Olabilir mi?
Evet, olabilir.
Evet.
Röportajı izleyelim, sonra sohbetimiz devam edecek.